Mıkta. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Mıkta evde mi?
Evde.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın? Geç buyurun.
Sağ ol. Selamünaleyküm Mıkta.
Aleykümselam. Buyur Satı bacı, otur.
Açık seninle konuşacaktım Mıkta.
Konuşacak ne kaldı ki? Dediğini yaptın işte. Kızılay'dan teşekkür mektubunu da aldın. Aldın değil mi?
Aldım Mıkta, aldım.
Ee, koltuklan kabarmıştı yine. Birçok da övmüşlerdi seni.
Diyeceğine de kızacak değilim. Haklıymışsın, ne denir?
Haklıymışım mı? Bunu sen mi diyorsun?
Akılsının budalanın biriymişim ben Mıkta. Sen ne desen haklısın.
Allah Allah. Şaka mı ediyorsun yoksa Satı?
Şakacak hal mı kaldı bende? Görmüyor musun şu vaziyetim sen benim?
Şimdi ne oldu be? Ne bu halin? Ne işle karıştırdınız?
Her bir şey karıştı. Benim aklım da karıştı. Her neyse şimdi bunları bırakalım da. Ben niye geldim seninle onu konuşalım.
Niye geldin Satı?
Acaba şu maaşı geri alabilir miyim diyorum da.
Ayda. Aklını mı kaçırdın sen?
Daha kaçırmadım ama yakında kaçırırım her an.
Pişman mı oldun? Ne oldu? Nereden çıktı bu şimdi?
Üle. Bir çaresi yok mu Mıkta?
İşte bu kötü. Korktuğum başıma geldi. Ne yazık ki hiçbir çaresi yok Satı bacı. Yapılan bir maaş geri alınmaz. Biliyor musun? Bunu seni ben o zaman da söylemiştim.
Mıkta biliyorum. Demek hiçbir çaresi yok öyle mi?
Yok bacı yok.
Of, of. Ben gidem artık. Hadi kal sağlıcakla.
Dur hele otur. Nereye gidiyorsun? Otur hele Satı bacı.
Ne edeceksin kalıp da burada Muhta? Daha işim mi kaldı benim burada? Öğreneceğimi öğrendim ben.
Peki ama hepsi bu kadar mı? Başka bir şey söylemeyecek misin?
Neye yarar ki demem. Seni böyle şeylerle yormaya yüzüm var artık benim. Mangafanın biriyim ben. Vaktine yazık olur benimle uğraşmak. Benim gibiler sürüne sürüne iyice burnu sürtülmeli ki aklı başına gelsin.
Demek pişman oldun ha. Bunu neyi demedin işte? Ne yazık ki elden bir şey gelmiyor.
Çaresi yoksa ne yapalım Mıkta? Üzme kendini. Kendi düşen ağlamaz.
Ah Satı kadın. Azıcık ben dinlemeseydin iyi olacaktı senin için. Ama dinlemedin ki. Bu kocan olacak adamın da bir haltlar karıştırdığı belliydi. Ben sezmiştim. Ama ne yapayım? Anlatamadım ki.
Dedim ya Mıkta, kendi düşen ağlamaz. Ne yapacaksın?
Nereye yarayacağı belli değil Satı bacı ama ben yine de diyecek yazayım sana.
Yararı yoksa hiç zahmet etme Mıkta.
Yok bacı, yazalım yazalım. Bakarsın yarar oluverir. Bir umut.
Allah senden razı olsun Mıkta.
Buyur Satı bacı, şuraya bas. Şuraya.
Sağ ol Mıkta. Hadi kal sağlıcakla.
Tamam Satı bacı. İnşallah bir faydası olur. İnşallah bir faydasını görürsün. Hadi güle güle.
Hadi uğurlar olsun.
Ne olacak bu kadının hali?
Yazık oldu. Tüh tüh tüh.
Üstelik ben de alet oldum bu işe. Bildiğim halde bir türlü ikna edemedim. Tüh. Yazık oldu.
Buralar göz göz lan ha. Tamam mı lan? Emrin olur ağam.
Satı bacı. Aa buradaymış. Ayol evdeydi de niye ses etmiyor? O kadar bağırıyorum da.
Ne istiyorsun?
Acık konuşacağım da.
Ne o? Yoğurdun hesabını görmedin mi yoksa?
Yordu batsın. Benim için kim bilir neler düşünüyor.
Ne düşünecekmişim ki?
O dedikodu çıkaran Allah'ından bulsunlar. Kulağım gelmiştir herhal.
Bana bunları söylemeye mi geldin?
Hayır, kocan sahibi ol demeye geldim.
Ne demekmiş o?
Bak Satı hala, işler düşündüğün gibi değil. Bunları sana söylemek zor. Üzüntünü biliyorum. Emme şunu da bil ki senin kadar benim de başım dertte. O kocan olacak adamın yüzünden.
Ya öyle mi? Neden?
Niye olduğunu desen küçüklüğün yutarsın. Meğer benim kız dikmiş gözüne, benim bebeğe. Ya anlıyor musun şimdi benim için çıkarılan dedikoduların ne kadar yalan olduğunu?
Anladım, anladım.
Anladın mı? Hiç şaşmadın ya.
Artık hiçbir şeye şaşmıyorum ben.
Kız ille dağıtmış aklına. Biliyor musun senin üstün kuma verecekmiş.
Öyle mi? Başka ne içeceğimiş?
Aa pes valla. Bakıyorum hiç telaş etmiyor. Üzülmeyeceğim yoksa.
Beni bu kadar düşünüyorsun ha?
Düşünmem mi hiç? Olacak iş mi bu? Zaten bunu duyar duymaz olmaz o iş dedim.